Bölüm 356. İslam'ın emri dışında mal harcamanın yasak oluşu. Hadis 1783. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah yaptığınız üç şeyden razı olur, üç şeyden de hoşlanmaz. Sizin sadece kendisine ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızda ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp ayrılığa düşmemenizden hoşlanır. Dedikodu yapmanızdan, çok sual sormanızdan ve lüzumsuz yere mallarınızı harcamanızdan da hoşlanmaz. Hadis 1784. Mugire'nin katibi Verrat'tan nakledildiğine göre şöyle demiştir. Mugire'nin Muaviye'ye gönderdiği mektubunda bana şöyle yazdırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her farz namazın ardından şöyle dua ederdi. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'teyte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddü. Tek olan Allah'tan başka gerçek hiçbir ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk O'nundur. Her türlü eksiksiz övgüler O'na mahsustur. O'nun her şeye gücü yeter. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak hiçbir güç yoktur. Senin vermediğini verecek de yoktur. Servet sahibi olanın serveti, senin yardımın olmadıkça kendisine bir fayda sağlamaz. Mugire, Muaviye'ye şunu da yazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedikodudan, malı İslam'ın kabul etmediği lüzumsuz yerlere harcamaktan ve gereksiz yere çok soru sormaktan yasaklardı. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana babaya itaatsizlik etmekten, kız çocuklarını diri diri toprağa ve toplumun bataklarına gömmekten, verilmesi gerekeni vermemekten, hakkı olmayan bir şeyi de istemekten yasaklardı.
Bölüm 357. Silahla şakalaşmanın yasak oluşu. Hadis 1785. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiçbiriniz Müslüman kardeşine silahını doğrultup işaret etmesin. Çünkü o bilmez ki şeytan elindeki silahı çekip çıkarıp karşısındakini öldürmesiyle cehennem çukuruna düşüverir. Müslim'in diğer bir rivayetinde Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, demiştir ki, Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim din kardeşine, isterse ana baba bir kardeşi de olsa, korkutmak üzere demirden bir silahla işaret ederse, elinden onu atıncaya kadar melekler ona lanet ederler. Hadis 1786. Cabir, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kınından sıyrılmış kılıç ve kesici şeylerin elden ele dolaştırılmasını yasaklamıştır. Bölüm 358. Ezan okunduktan sonra mescitten çıkmanın mekruh oluşu. Hadis 1787. Ebu Şasa, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ebu Hureyre ile birlikte mescitte oturuyorduk. O esnada müezzin ezan okumuştu ki, bir adam bu sırada mescitten çıkıp gitti. Ebu Hureyre o adamı mescitten çıkıncaya kadar gözüyle takip etti ve bu adam Ebu'l Kasım, yani Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem isyan etti, dedi. Bölüm 359. Güzel kokuyu reddetmenin mekruh olduğu. Hadis 1788. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kendisine güzel bir koku ikram edilen kimse onu reddetmesin. Çünkü o yükte hafif olup taşınması da kolaydır. Hadis 1789. Enes İbni Malik'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel kokuyu asla geri çevirmez, kabul ederdi. Bölüm 360. Böbürlenmeyecek kişiyi yüzüne karşı övmenin caiz olduğu. Hadis 1790. Ebu Musa el-Eş'ari, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın bir kişiyi övdüğünü ve övgüde aşırı gittiğini işitti. Bunun üzerine adamı mahvettiniz veya bel kemiğini kırdınız buyurdu. Hadis 1791. Ebu Bekre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adamdan bahsedilmiş, orada bulunanlardan biri onu aşırı bir şekilde övmüştü. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yazık sana, arkadaşının boynunu kopardın buyurdu. Bu sözü defalarca tekrarlayıp sonra da eğer sizden biriniz başkasını mutlaka övecekse, falanca benim kanaatime göre şöyle şöyledir desin. Kanaati bu doğrultuda ise böyledir. Esasen onun iç yüzünü Allah bilir. Hesaba çekecek olan da O'dur. Allah için Allah'ı şahit tutarak hiç kimse kesin olarak temize çıkarılamaz buyurdu. Hadis 1792. Hemmam İbni Haris'in Miktat'tan, Allah ondan razı olsun, rivayetine göre bir adam Osman'ı, Allah ondan razı olsun, övmeye başlayınca Miktat dizüstü çökerek metheden kişinin yüzüne ufak çakıl taşları atmaya başladı. Bunun üzerine Hazreti Osman ona ne yapıyorsun deyince Miktat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşırı öven kimseleri gördüğünüzde onların yüzüne toprak serpiniz buyurdu diye cevap verdi.
Bölüm 361. Bulaşıcı hastalık olan yerden kaçmanın ve böyle bir yere girmenin mekruh oluşu. Nerede olursanız olun, ölüm gelip sizi bulacaktır. Göğe yükselen sağlam kulelerde olsanız bile. 4 Nisa 78. Allah yolunda bol bol harcayın. Harcamamak suretiyle kendi elinizle kendinizi mahvetmeyin ve iyilik yapmaya devam edin. Unutmayın, Allah iyilik yapanları sever. 2 Bakara 195. Hadis 1793. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Ömer İbnül Hattab, Allah ondan razı olsun, Şam'a doğru yola çıktı. Sert denilen yere varınca o bölge valisi olan Ebu Ubeyde İbni Cerrah'la bazı askeri komutanlar Hazreti Ömer'i karşıladılar ve Şam'da bulaşıcı hastalık, veba hastalığının baş gösterdiğini haber verdiler. İbn Abbas sözüne devam ederek, Hazreti Ömer bana ilk muhacirleri çağırmamı emretti. Ben de çağırdım. Onlarla istişare etti. Şam'da veba salgınının bulunduğunu kendilerine haber verdi. Onlar da değişik görüşler ileri sürdüler. Bir kısmı, siz düşmanla savaşmak için çıkmış bulunuyorsunuz. Allah'a güvenerek yolunuza devam etmenizi uygun görürüz, dediler. Bazıları da, yanınızda insanlardan bir kısmı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı var. Onları veba üzerine götürmenizi uygun görmüyorum, dediler. Hazreti Ömer, dağılın yanımdan, dedi. Sonra bana Ensar'ı çağır dedi. Ben de onları çağırdım. Onlar da muhacirler gibi iki ayrı görüş sergilediler. Hazreti Ömer, siz de yanımdan ayrılın, dedi. Sonra bana Mekke'nin fethinden önce Medine'ye hicret etmiş olan ve burada bulunan Kureyş muhacirlerinin yaşlılarını çağır, dedi. Ben de onları çağırdım. Onlardan iki kişi bile ayrı görüş ortaya koymadı ve halkı bu veba salgınının içine götürmeyip geri çevirmenizi uygun görmekteyiz, dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer, çoğunluğun görüşünü tercih ederek ertesi günü geri döneceğini ilan etti. Siz de davranınız, dedi.
İşte o sırada Şam valisi Ebu Ubeyde bu karara itiraz ederek Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ya Ömer dedi. Hazreti Ömer de keşke bunu senden başkası söyleseydi ey Ebu Ubeyde dedi. Onun bu sözünü hoş karşılamayıp sözüne şöyle devam etti. Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Düşün ki senin develerin olsa da bir tarafı otlak, diğer tarafı çıplak bir vadiye inselerdi, o hayvanları verimli ve otlak yerlerde otlatsan da, kurak ve çorak yerlerde otlatsan da Allah'ın kaderiyle otlatmış olmaz mıydı? Bu sırada bazı ihtiyaçları için orada olmayan Abdurrahman İbni Avf çıka geldi ve bu hususta bende bilgi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Bir yerde veba olduğunu duyarsanız oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba çıkarsa oradan kaçarak o yerden çıkmayınız buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer Allah'a hamd ederek Medine'ye dönmek üzere oradan ayrıldı. Hadis 1794. Üsame'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yerde bulaşıcı hastalık olduğunu duyduğunuzda oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde bulaşıcı bir hastalık çıkarsa oradan çıkmayınız. Bölüm 3.